Herkese merhaba. Bugün orta seviye bir egzersiz yapacağız sizlerle. Ama önce kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İsteklerinizi lütfen yorumlara bırakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle dört ayak pozisyonunda başlayacağız. Ellerimiz metimizde. Güzelce parmakları açtık. Parmaklarla yere itiyoruz. Ayaklar yerde. Dizlerimi kalçamın altına aldım. Kollarım da omuzlarımın hizasında. Bu pozisyonu hiç bozmadan dizlerimi yavaşça yukarıya kaldırdım ve tekrar aşağıya indirdim. Nefes alarak kaldır, vererek indir. Al nefes, vererek indir. İndirirken hızlı bir indirme olmuyor. Dizlerimizi çarpmıyoruz yere. Mümkün olduğunca yavaş ve kontrollü. 20 tekrar yapıyoruz. Oturuyoruz. Dizler kalça hizamda. Kollarım önde uzun. Yüksel, kalçanı öne doğru it. Tekrar otur. Kalçayı öne doğru it. Tekrar otur. Yükseldiğinde omuzlarını aşağıda tut. Onlar olduğu yerde kalıyor. Onların yeri orası çünkü. Ve tekrar yüksel. 20 tekrar. Şimdi plank hareketinde sıra. Dirseklerini yasladın. Ayaklar geride. Kalçan yukarıda kalmasın. Kalçayı kapat. Ve sadece bekliyorsun. 40 saniye boyunca.
Şimdi dirseklerimizin ve dizlerimizin üstünde kalacağız. Ve kalçayı mümkün olduğunca yine dizlerle aynı hizada tutuyorum. Hafifçe düz bir sırtım var. Mümkün olduğunca kalçayı kapat ve bunu koru. Şimdi bir bacağını çek karnına doğru, uzat geriye. Çek ve uzat. Çek ve uzat. 20 tekrar. Hiç durmadan diğer taraf. Tekrar dört ayak üstündeyiz. Ayaklarımızı yasladık. Göğsü yerden yukarıya doğru itiyoruz. Güzelce kaldır dizlerini. Sağ elini sol elinin üstüne al. Sol elini sağ elinin üstüne al. Mümkün olduğunca sırtını bozmadan yapmaya çalış bunu.
Şimdi sırt üstü yattık. Bacaklarımı yukarıya doğru kaldırdım. Eller dizlerimin arkasında. Hafifçe taşı yukarıya doğru kendini. Taşırken ama boynunu öne doğru kapatma. Omuzlarını öne doğru kapatma. Omuzların açık ve çenen hafifçe karşıya doğru bakıyor. Hiç bozma. Bir sağ bacağını uzat çek, bir sol. Bir sağ, bir sol. 20 tekrar. Şimdi bir iç yapıyoruz. Ayak tabanlarım yerde ve mümkün olduğunca gövdemi rahat bırakıyorum. Avuç içlerim yere bakıyor ve mümkün olduğunca kalçaya yakın. Omuzlarını sabitle. Kalçayı dümdüz yukarıya kaldır ve dümdüz aşağıya indir yapıyoruz. Yukarı kaldır ve indir. Kalçam yere dokundu. Tekrar kaldırdım. Dümdüz kaldır ve dümdüz indir. 20 tekrar. Dizler kalçanın hizasında. Hafifçe göz ucuyla kontrol ediyorum onları. Şimdi kalktım, göbek deliğime baktım. Bacaklarımın ikisini de 90 aldım. Omuzlarım tekrar aşağıda. Güzelce merkez noktamı buldum. Şimdi bunu bozmadan ellerini ensene al. Bir sağ tarafa dön, bir sol. Bir sağ, bir sol. 20 tekrar.
Evet, herkese geçmiş olsun. Güzel bir seri. Hareketler arasında hiç dinlenme yok. Hepsi 20 tekrar olacak. Ve mümkün olduğunca nefesinize odaklanıp öyle yapın hareketleri. O zaman daha efektif ve daha etkili olacaktır. Bunu hissedeceksiniz zaten. Lütfen yorumlara yazın. Neler olduğunu, neler değiştiğini mutlaka bana yazın. Bu egzersizi haftanın her günü yapabilirsiniz. Tekrar sayınızı arttırabilirsiniz. Bu daha etkili olacaktır. Bunun dışında aklınıza gelen sorular, aklınıza takılan sorular olursa lütfen bana mail yoluyla da ulaşın. Instagram hesabımdan da ulaşabilirsiniz ya da buraya yorum bırakabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler, hoşça kalın.